Kızımla doğa yürüyüşündeyiz. Geziyoruz, yürüyoruz kızımla beraber. Değil mi Sudenaz'ım?
Evet.
Evet. Bakalım kızıma. Oo. Kızım doğada makyaj yapmış. <laughs> Makyajda ama spor ayakkabıları var. Ne? Asics mi? Ne böyle şeyler. Tabanını göster. Nasıl? Tabanı. Ha, böyle şey taban. Güzel tabanlı. Şu anda neredeyiz? Susurluk. Çataldağ'da yürüyüş yolu çok güzel. Buraları. Harika bir şey. Kızım tabii sırt çantası almadı. Neden? Bütün yükü bana yükletti. Benim sırt çantam. <laughs> Bütün eşyalarını, sularımları bana şey yaptı. Anam ne oldu oraya? Sen mi yaptın? Evet. Şu güzelim doğayı haftada bir gün de olsa geliyoruz. Sudenaz'ım gelmiyor da ben geliyorum yani. Ya nasıl? Her hafta çıkmaya çalışıyorum ama tabii iş değişir. Biraz da Sudenaz'ım çeksin kamerayı da. Hem yürüyüp hem çekeceksin. Bakalım. Çekebilecek misin? Titrettirmeden. Bakın benim kıyafetler de öyle. Bak ayakkabılarım nasıl? Böyle kaymaz taban ayakkabılar. Burada kaymak tehlikeli biliyorsunuz. Sırt çantamız var, bana yükletti tabii. Onun içinde güneş gözlüğüm falan da var yani, şeylerim de var. Bunu şey yapıyorum. Bu şekilde yürüyüş yapıyoruz. Güzel. Gel Nuri, YouTube'a video çekiyor, sen de gel.
Geliyorum geliyorum abi.
Ya sen de ünlü ol.
Ben de ünlü olayım, ben de ünlü olayım.
Sen de ünlü ol bundan sonra. Sen de ünlüsün işte. Bu yardımsever arkadaşımız başkasının çantasını taşıyor. <laughs> Ama çok yardımsever. Grubumuzda hamile bir bayan var. O yürüyemedi. Fazla yükten dolayı arkadaşımız o kadar yardımsever ve iyiliksever.
Tabii canım, teşekkür ederiz abi. Beni tanıttığın için.
Ya, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Nuri ile beraber doğa yürüyüşündeyiz. Böyle. Bak geri geri bile yürüyebiliyoruz, görüyor musun? Böyle. Bunlar kestirmeden gitmişler. Bak. Vallahi.
Aşağı inmişler oradan.
Ya kestirmeden gidelim.
Biz de mi insek?
Sudenaz yürüyebilir misin? Kestirmeden. Ver ben açayım kamerayı.
Yürürüm.
İnen mi?
Ha, hadi inelim. Hadi inin başta. Hadi. Kestirmeden in. Ya kestirmeden geçmişler, biz de geçelim bari.
Ha siz kestirmeden. Onlar yoldan mı gitti?
Aha.
Onlar şöyle mi döndü?
Ya böyle döneceğimize kestirmeden girdik.
Ha onlar böyle mi gidiyorlar?
Ya tabii yol böyle gelişiyor ya.
Ha, şu anda geçtiler yani.
Orada. Geçtiler.
Bizim yaptığımız... Ha Nuri nerelere girdi? Oradan çıkıyor mu?
Bilmiyorum vallahi abi. Yavaş yavaş yürü.
Yok, hızlı inecektik. Koşarak.
Burada dinleniyorlar herhalde.
Ne yapıyorlar?
Dinleniyorlar.
Dinleniyorlar mı?
Ha, mola yapıyorlar.
Mola mı?
Ha.
Mola mı verdi? Düşerken mi? Allah. <laughs> Ben düşüyorum.
Allah dikkat et abi. Düşeceksin.
Ya geri geri gidiyorum. Oo, molaya gelmişler. Mola. Balıkesir Dağcılık Kulübü. Baldak grubu orada.
Vallahi.
Süleyman abi de orada. Hepsi. Artçılar da geliyor. Aa! Bağırmayın arkadaşlar ya. Ayıp ya. Ne bağırmayın?
Aslında bu tür yürüyüşlere bağırmamak lazım.
<laughs> Evet, doğayı <laughs> rahatsız etmemek lazım.
Doğayı rahatsız etmemek için ama.
Evet. Şöyle uçuruma da bakalım. Bakın ne kadar tehlikeli bir yolculuk yaptığımızı. Bakın bir ayağımın ötesinde kaydığımız zaman ayağımızı. Çok güzel bir yürüyüşümüz. Susurluk Çataldağ'da çekiyorum.
Vallahi kızını iyi çekiyor abi.
Tabii. Evet, hoşça kal da.
Kızını da gitti. <laughs> Sen de önden ya.